Bursa'nın gönül sultanlarından mutasavvıf İsmail Hakkı Bursevi.
İsmail Hakkı Bursevi bir Hazreti Pir olmuş Hazreti Peygamber'e.
İsmail Hakkı Bursevi hem Bursa tarihi için.
Osmangazi Belediye'miz Bursa'nın tarihine, Bursa'nın yeşiline, Bursa'nın doğasına sahip çıktığı kadar Bursa'nın kültürüne, Bursa'nın manevi hayatına da sahip çıkıyor. Modern şehrin ayağa kalkması adına çalışmalarımız, işte içinde bulmuş olduğumuz panorama gibi dev eserlerle Bursa'mızı tanıtıyoruz. İsmail Hakkı Külliyesi'nin o Kur'an kursu binasının yenilenmesi de bizlere nasip oldu. Kaba inşaatı bitti, ince işler başladı. O da e, yani çok önemli bir kurum, önemli bir yapı. Bununla birlikte bizler edebiyat alanında birçok e, projelerimiz oluyor, çalışmalarımız oluyor, e, sempozyumlarımız oluyor. yüz altmışın üzerinde e, basılı eseri var Osmangazi Belediyesi'nin. Bugün de burada e, İsmail Hakkı Bursevi Dergahı kitabıyla ilgili bir e, tanıtım toplantısı yapıyoruz. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz çünkü bizlerin bu çalışmalar, bizlerin başarısının ardında hocalarımızın göstermiş olduğu yol, yakmış olduğu ışık var.
Bursevi Hazretleri İstanbul'da müritliği, talebeliği zamanında bir rüya görmüş. Rüyasında Şeyhi Atpazari Osman Fazlı Efendi diye bir zat. Rüyasında şeyhi diyor ki seni diyor Bursa'ya halife tayin ettim. on yıl kadar Üsküp ve civarında bulunmuş. Daha sonra Bursa'ya gelmiş, o rüya sonunda tahakkuk etmiş. Tamamul Feyz diye Arapça yazdığı, sonra biz onu Türkçe'ye de tercüme ettik. Bu eserin girişinde diyor ki لَوْ زُرْتَهَا لَرَأَيْتَ الْأَرْضَ ف۪ي دَارِ. Sen diyor bu şehri, Bursa şehrini ziyaret edecek olsan bir yurtta, bir beldede bütün dünyanın özetini görmüş olursun. Yani Bursa'yı görürsen adeta dünyayı görmüş gibi olursun. E diyor ki Allah Teala diyor bu şehri, Bursa'yı her zaman sadece kendi hayatı için değil, her vakitte afetlerden, musibetlerden korusun. E başta belediyemize bu güzel hizmetlerinden, bu yayınlarından ve mekanla ilgili hizmetlerinden, Hayrettin Eldemir gibi e, Bursevi Hazretlerinin görüşlerini, düşüncelerini, fikriyatını e, ortaya koyduğu maddi manevi eserleri günümüze aksettirmeye çalışan bütün e, ehli hayra, ehli himmete e, teşekkür ediyorum.
Mahmud Nasih Efendi vefat ettiğinde devrin valisi Halil.